Düşünmeye fırsat bulamadan kandırıldığımız alışveriş dünyasını görmeye hazır mısınız? Hepimiz markette, giyim mağazalarında, pazarlarda ve birçok ticaret merkezinde alım işlemi gerçekleştiriyoruz. Ve bu alımlarda nasıl kandırılıyoruz? Sonrasında neden keşke almasaydım diyoruz? Bunun psikoanalitik incelemesini yapalım ve her birini örneklendirerek anlatalım. İnsan beyni fizyolojik olarak pek çok durumda insanı kandırdığı ve bazı şeyleri algılamada yanlışlık yarattığı için bizim için normal gelen ama aslında çok büyük oyunlarda ters köşeye yatabilir. Örneğin mağazalarda ilk giriş kısmında pahalı pantolon ve benzeri giyim kuşam ürünleri kullanılır. Çünkü ilk gördüğümüz altı yüz T L'lik bir pantolon beyninizde algı yaratır ve şöyle kodlanır. iki yüz T L'lik pantolon görürsem çok şanslıyım ve hemen almalıyım. Normal şartlarda bunu anlayabilecek olsanız da o an atmosferin etkisiyle beyniniz buna izin vermez. Ve asıl konuya bir bakalım. Yalancı indirim ve sözde bedava numune öğelerin olayı neymiş? Yapılan yüzde yetmiş indirimlerde vesaire etiket fiyatını indirdiklerini söyledikleri fiyat kadar arttırıyorlar. Ya da bir iki kuruş kadar azını, çünkü bir fark olmalı değil mi? Bir örnekle anlatayım. Normalde on T L olan bir ürünü on beş T L etiket fiyatlı yapıp üzerine indirim var yazıyorlar ve sonrasında on beş T L'nin üzerine çarpı atıp dokuz doksan dokuz yazıyorlar. Ve yine beyniniz bunu dokuz T L gibi algılıyor ve almak istiyor ve daha fazla müşteri çekiyor. Hatta başıma gelen bir olayı size anlatayım. Hepimizin bildiği bir kitap markası birinciyi alana ikinciyi yüzde elli indirimli diye bir kampanya yapmıştı. Normalde o an almak istemediğim iki kitabın fiyatı yirmi T L'ydi. Ama öyle bir tezgah yapmışlardı ki fiyatları anlattığım gibi üçer T L arttırmışlar ve bu indirimi ucuz kitaba uygulamışlardı. Ve yine yirmi T L'ye gelmişti ama yüzde elli indirimi görünce istemsiz bana aldırmıştı. Bu fırsat kaçmaz gibisinden ve üstüne üstlük indirimden yararlanmak için bir T L'ye oranın kartından almak zorunda olduğum söylendi ve oradan çıktığımda buram buram kazıklandığımı hissettim. Şimdi bir T L'nin lafını mı yapıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Günde bin kişi gelse bir yıldaki kazancı siz düşünün. Ve gelelim bedava numune kuralına. İnsanda delice bir borçluluk hissi yaratır. Hani o A V M'lerde, marketlerde gördüğümüz bize sırıtarak bedava sucuk uzatanlar var ya, onlar var ya çok fenalar. Neyse, konumuza geri dönelim. İnsanda psikolojik olarak karşılıkta bulunma kuralı vardır. Size birisi hediye verdiğinde, bir şey ısmarladığında ona siz de bir şeyler yapmak istersiniz değil mi? Bu olay da oradan geliyor.
İşte siz o bedava numuneyi aldığınız zaman istemsiz olarak o adamdan, o markadan bir şeyler almak ve kendinizi rahatlatmak istiyorsunuz. Gelin size iki bin altı yılında bedava numune sayesinde birkaç saat içerisinde beş yüz kilo peynir satan adamı anlatayım. Adam açılan marketin önünde sadece bedava numune standı açmakla kalmıyor, insanların eline tutuşturuyor. Al bedava, al diye. Ve bir de hayır diyemeyen insanlara denk gelince strateji çok iyi işliyor. Ve bu işe bodrum katından başlayıp zirveye ulaştığında bir buçuk milyar dolar servete ulaşıyor. Gerisini siz düşünün. Ve şimdi size gelelim. Alın size taktik. Zıtlık ilkesi. Satıcıyı şaşırtın. yüz T L olan bir mala bir anda otuz T L deyin ve şoklayın. Eğer abi doksan olsun bari derseniz on T L'den fazla düşüremezsiniz. Ama sonrasında otuzdan yetmiş beş derseniz adamla muhtemelen anlaşabilirsiniz. Ve mağazalara girmeden önce bu anlattıklarımı iki kere düşünerek girin. Bu sayede çok büyük indirimler yakalayabilirsiniz. Şu an saçma gelse bile ne, Orkun Işıtmak'ın pazarda yaptığı alışveriş videosunu izlerseniz çok iyi anlarsınız. yetmiş liralık bir ürüne bir anda beş lira diyor ve satıcı şok oluyor. Ardından yirmi lira teklif ettiğinde arada çok büyük bir fark olmasına rağmen kabul ediyor. Evet, bu yalan dolanlar ve taktikler bu kadardı. Kusurlarım varsa affola. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi ve her videoda beni düzgün bir şekilde eleştirmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.